İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Türkiye'nin yeni akıllı dolanan mühimmatı Alpagut tanıtıldı. Roketsan ve STM tarafından geliştirilecek akıllı dolanan mühimmat sistemi Alpagut, ilk kez tanıtıldı. Akıllı Dolanan Mühimmat Sistemi İşbirliği Protokolü, iki şirket arasında Saha Expo Savunma, Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı'nda imzalandı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, törende yaptığı konuşmada, fuarda yapılan ürünlerin sergilendiğini, yapacakların da anons edildiğini söyledi. Türkiye'nin çok daha güzel ve iyi ürünlere layık olduğunu vurgulayan Demir, dolanan mühimmatların muhtelif çeşit menzil ve kabiliyettekilerinin de eklenmesini bekliyoruz, arkadaşlarımız bunun farkındalar. Bu bir yolculuk, çok daha ilerilere gitmeye devam edecek. Geniş ölçüde sektörümüzün çeşitli oyuncuları da buna katkıda bulunacaklar. Burada Roketsan ve STM işbirliği yapıyorlar ama bunun çok daha geniş bir ekosistemi etkileyeceğini belirtmek isterim. Emeği geçenlere ve geçeceklere teşekkür ediyorum. Kısa zamanda başarılarını ve ürünlerini görmek istiyoruz, diye konuştu. İmza töreninin ardından fuarın ilk iki gününde Roketsan standında üzeri örtülü şekilde sergilenen Alpagut'un üzerindeki örtü açıldı. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, Alpagut'un İHA'lardan atılan dolanan mühimmat ihtiyacını karşılamak üzere kompakt bir tasarımla hayata geçirilmeye çalışıldığını söyledi.